Parkta oturan kadını öldürdüler demiş. İki çocuk annesi talihsiz kadın hastanede can verdi. Kimliği belirsiz kişilerce ensesinden vurulan İpek Kürşat kurtarılamadı. Kaçan zanlılar her yerde aranıyor diyor. Çanakkale'de özellikle arkadaşlarıyla parkta bankta oturan evli biri yedi, diğeri on iki yaşında iki çocuk annesi özellikle İpek Kürşat kimliği belirsiz kişi tarafından silahla vuruldu. Hastaneye kaldırılan kadın kurtarılamadı diyor. İpek'i, İpek'in çocuklarının gözü önünde ensesinden vurulduğu belirlendi. Kadının avukatı Ahmet Uslu eşi cinayetten tutuklanmıştı. Ölen kişinin yakınları da İpek Kürşat'ı sürekli ölümle tehdit ediyordu demiş. Demirören Haber Ajansı'nın haberini geçmiş efendim. Yani kadın cinayetlerimiz, kadın cinayetlerimiz susmadı gitti, bitmedi gitti. Önlem alınamadı. Yani kadınlarımız bir bir ölüyor, kadınlarımız bir bir gidiyor. Elimizden bir şey gelmiyor, öyle bakıp duruyoruz. Gerçekten, gerçekten. Ha bunda devlet yetkililerin yapması gereken çok şey var aslında. Yani oturup durup düşünmek lazım bu konu için. Hani neler yapılabiliriz'i devlet uygulaması lazım. Kadına. Ne gibi bir yaptırımı yaptırmıyor? Cezalar ağırlaştırılabilir daha da. Önlem alınabilir. Ha, önlem aşamasında bırakın cezayı. Hani hep diyoruz ya biz cezalar ağırlaştırılsın. Cezalara önlemi alalım ki biz cezalar olmasın istiyoruz. Yani önleyici olsun. Cezadan ziyade önleyici olsun. Da yani artık e, kadınlarımız da ölmesin istiyoruz. Gerçekten ölmesin istiyoruz.